İstanbul Milletvekilimiz Sayın Mustafa Sezgin Tanrıkulu. Buyurunuz Sayın Tanrıkulu.
Değerli milletvekilleri, yine en başta söyleyeyim, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı döneminde, bu dönemde özellikle işkenceye sıfır toleranstan sınırsız tolerans aşamasına gelinmiştir. Bunun en büyük kanıtı Avrupa İşkence Önleme Komitesi'nin yirmi dokuz Ağustos altı Eylül iki bin on altı, dört on üç Nisan iki bin on sekiz, altı on yedi Mayıs iki bin on dokuz ve on yirmi üç Mayıs iki bin on yedi tarihli ziyaretlerine ilişkin raporun açıklanmasına bakanlığın izin vermemiş olmasıdır. Bakın, iki bin on altı tarihinden önce Avrupa İşkence Önleme Komitesi'nin Türkiye'ye sözleşme uyarınca yaptığı bütün ziyaretlerin raporları yayınlanmıştır. İlk önce hükümete gönderilmiştir. Hükümet görüşlerini söylemiştir, sonra yayınlanmıştır. Ama iki bin on altı yılından bu yana üç özel ziyaret, bir düzenli ziyaretin raporları hükümetinizin izin vermemesi nedeniyle yayınlanmamaktadır. Bu tek başına ama tek başına Türkiye'de işkencenin sistematik hale geldiğinin göstergesidir. Eğer Türkiye'de işkence ve kötü muamele yoksa sözleşme olarak taraf olduğumuz bu komitenin raporları neden yayınlanmıyor? Neden hükümet bu rezervini kaldırmıyor? Tek başına bu olgu hükümetinizin, Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin işkenceci bir hükümet olduğunu ortaya koymaktadır aynı zamanda. Evet, yine Birleşmiş Milletler İşkence Özel Raportörü on sekiz Aralık iki bin on yedi tarihinde tam otuz bir maddelik Türkiye tavsiyelerde bulundu. Hiçbirisi bugüne kadar yerine getirilmedi değerli arkadaşlar, hükümetiniz döneminde. Ve tam da otokratik bu düzeninize uygun bir biçimde yurttaşlarımıza, yurttaşlarımıza kaygı ve korku salmak amacıyla işkenceyi sokakta ve her yerde görünür halde yapmaya başladınız. Bunun tek bir nedeni var. Bütün topluma, bütün topluma korku salmak ve insanları korkutmak. Eskiden işkence gizli yapılırdı, iz bırakılmamaya çalışılırdı. Ama şimdi özellikle, özellikle Türkiye'nin her yerinde yurttaşlarımız görsün diye açık bir şekilde yapılıyor ve yapanlar da bir cezasından faydalanıyorlar. Aynı zamanda şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar sizlere. Bir kez daha burada ifade etmiştim. Sizin hükümetleriniz döneminde neden yurttaşlarımız bu kadar çok güvenlik güçlerine karşı mukavemette bulunuyorlar ve itiraz ediyorlar? Neden? Hükümetinizden önceki dönem var, hükümetinizden sonraki dönem var. Ondan önce polise mukavemet ve hakaret suçlarında bir artış yok ama hükümetiniz döneminde olağanüstü artmış. Mesela iki bin on sekiz yılında iki bin on sekiz yılında yüz altmış üç bin yurttaşımıza karşı polise mukavemetten dolayı soruşturma başlatılmış. Tam
Buyursunlar.
oldu yurttaşlarımız neden? Neden bu şekilde güvenlik güçlerine karşı mukavemet gösteriyorlar? Tek bir nedeni var. Güvenlik güçlerinin yaptığı işkence ve kötü muamelenin bu suç adı altında örtülmesi ve karartılması. Tek bir neden var. O nedenle buradan ifade ediyorum bir kez daha. Gelin bu araştırma önergesini kabul edelim. Yurttaşlarımızın neden bu cumhuriyetin polislerine ve askerlerine karşı bu kadar çok mukavemet ettiğini de araştıralım aynı zamanda. Neden? Neden saygı göstermiyorlar? Tek nedeni var, işkence ve kötü muamele. Değerli arkadaşlar. İşkenceyi görünür hale getirdiniz ve bunu Ankara'nın girişinde yirmi yedi saat boyunca bütün Türkiye ve dünya görsün diye baro başkanlarına kötü muameleyle taçlandırdınız. Baro başkanlarına. O görüntünün tek başına, o görüntü tek başına sandalye vermeyerek, çadır vermeyerek, su vermeyerek ve ihtiyaçlarının karşılanmasını engelleyerek yirmi yedi saat boyunca Türkiye'de altmış baro başkanına kötü muamele yaptınız. Şimdi Türkiye'de kim söyleyemez? Türkiye'de hükümetin üzerinde bir kez daha söylüyorum,
Buyursunlar efendim. Buyursunlar.
hale gelmiştir. Sokakta, gözaltı merkezlerinde, cezaevlerinde sistematik bir şekilde yapılmaktadır ve sıfır toleranstan sınırsız tolerans noktasına gelmiş durumdasınız. Aynı zamanda bugün kanun hükmünde kararname zulmüne uğramış, ondan dolayı büyük büyük eza çekmiş, işkence görmüş, kötü muamele görmüş, yurt dışına çıkamamış bir hocamız Profesör Doktor Haluk Savaş biraz önce kanserden yaşamını yitirdi. K H K'lı isimlerin sembolü bir isimdi aynı zamanda. İnsandı ama bu zulüm nedeniyle, bu zulüm nedeniyle yaşamını yitirdi aynı zamanda kanser hastalığından. Ben ona da buradan Allah'tan rahmet diliyorum ve bütün kanun hükmünde kararnameyle ihraç edilenlerle de dayanışma içerisinde olacağımızı bir kez daha burada ifade ediyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.